Girdiğimden beri şu okuldan kurtulmak için dua ediyorum. Şimdi tam mezun olacağız, üzülüyorum.
Ben öğrenciyim. Okulu dondurmuştum. Bu yıl yeniden başladım. Adım Şiva.
Hani sen film çekiyordun, güya bizi de oynatacaktın falan.
Sene sonunda kısa film yarışması var. Bu da başvuru formu.
Bak bu sene katılacaksın değil mi yarışmaya? Geçen sene Arda'yla uğraşmaktan pek bir şey çekemedim de.
Sen çok yetenekli, çok yaratıcısın. Senin önündeki engel ne sınıf, ne okuldakiler, ne de bir başkası. Sensin. Bence o beni hala seviyor.
Benim Gece Gündüz'den merhaba. Yeni sezonun merakla beklenen filmlerinden biri. Merakla bekleniyor çünkü sadece gençleri değil, gençlerin kendine has dillerini beyaz perdeye taşıma yeteneği olan ama sadece gençleri değil, bütün sinema izleyicisini salona çekecek bir film. Cansel Elçin imzalı Kampüste Çıplak Ayaklar ve bugün Cansel Elçin'le birlikte Ezgi Asaroğlu da bizimle birlikte filmin başrol oyuncularından. Ama Cansel'le, yönetmenle başlamak istiyorum izninle Ezgi. Ee, Nasıl bir çalışma oldu? Çünkü çok mekanlı, e, yaygın bir hikayesi var.
Evet.
Belki çok dilli diyebiliriz. Dolayısıyla nasıl bir çalışma olduğunu özellikle merak ediyoruz.
Şöyle bir bir buçuk sene önce Cannes Film Festivali'nde Meltem İnan'la tanıştım. Bana kitabını verdi, Yeni Bir Şiva adlı romanı. Onun üzerine bir film çıkabilir mi acaba diye düşündük. Ve beraber Meltem'le bir senaryo çıktı. Ama ben bu senaryoyu bir şekilde e, hayale geçirmem gerekiyordu. E, bu yüzden onun storyboard'unu çıkardım. beş yüz plan bir storyboard çıktı. Bu storyboard'dan sonra müzikle beraber e, bu filmi yapmaya karar verdim.
Ama e, şunu da özellikle söylemek gerekiyor. Ben şimdi gençler deyince böyle neşeli gençlik filmlerinden biraz daha fazla gençlerin e, bugününde, e, bütün dünyaya bakışlarında onların özellikle kendi dillerinden konuşan bir film olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Peki böyle bir filmin içinde e, olmak genç bir oyuncu için nasıl bir histi?
Çok anlamlı her şeyden önce.
Hı hı.
Ee, bir kere gençlik filmi olarak adı geçse de çok olgun ve gerçekten e, güncel birçok sorunu yakalayabilen, gençler için güncel olan birçok sorunu yakalayabilen bir film. Ee, o yüzden güzel bir his veriyor tabii.
Cansel Elçin'in e, yönetmen olduğu bir filmde çalışmak nasıl bir his? Yönetmen olarak <laughs> e, dedikodusunu yapmanı gerektiren bir durum var mıydı acaba?
Valla ben şunu söylüyorum, o e, pek istemiyor böyle büyük cümleler kurmam ama çok içten söylüyorum. Bu filmden sonra E, hem izledikten sonra hem de benimle sohbet eden her e, kişi diyeyim, Cansel'le bir kere e, çalışmak isteyecektir. Çünkü e, inanılmaz iyi bir oyuncu yönetimi e, var sette. Çok rahat, oyuncuya güveniyor ve e, keyifli bir çalışma ortamı oluyor.
Bu sohbetten sonra bir de filmi izledikten sonra diyorsun değil mi? Yani ben de çalışmak isteyeceğim Cansel Elçin'le değil mi o durumda?
Yani <laughs> evet.
Harika. Peki bugüne kadar Cansel Elçin özellikle biz e, televizyon dizilerinden çok fazla tanıyoruz ama kısa e, metrajlarınla özellikle Kelebek'le olan başarını elbette biliyoruz. E, fakat yine de oyuncu yönetimi, e, Ezgi'nin de söylediği gibi kameranın arkasında olmak, bütün o seti yönetmek, yani yönetmen olmak, bir uzun metrajın yönetmeni olmak nasıl bir histi?
Bir kere çok zor. Yani bu, bu, bu bir gerçek. Ama çok da keyifli gerçekten de. Ben oyuncularla beraber şeyi seviyorum yani onlarla beraber e, çalışmayı, onların e, yani mesela örnekler, e, onlarla paylaşıyorum. Hani e, sahneleri onlarla beraber izliyorum. E, görüntü yönetmeniyle, bütün ekiple beraber, yani herkesle beraber paylaşıyorum yani hikayemi, dertlerimi, e, isteklerimi. Çünkü bütün bir ekiple beraber çalışmak istiyorum ve böyle bir hani filmi izlerken de bu samimiyetlik, bu e, bu sıcaklık bence de geçiyor yani perdede. Hem hem çekim esnasında hem post prodüksiyonda e, geçiyor.
Bütün o çekim aşamasından sonra şimdi biraz çekimi konuştuk ama sonrasında tamamlanmış olan filmin üstüne de konuşmaya devam edeceğiz ama dilerseniz hem biraz soluklanalım hem de e, gündemin e, kültür sanat dünyasındaki en önemli maddelerinden birine gidelim. Dünyanın en büyük sosyal paylaşım sitelerinden ikisi MySpace ve Last F M mahkemelerin, e, Türk, Türkiye mahkemelerinin erişimini engellediği siteler arasına katılmış durumdaydı. E, kararın arkasından tabii bir gözler MÜYAP'a çevrildi. YouTube, MySpace ve Last F M'le bir süredir telif konusunda görüşen MÜYAP, YouTube'la geçtiğimiz günlerde anlaşma sağlamıştı. N T V'nin sorularını yanıtlayan MÜYAP Başkanı Bülent Forta, MySpace'le de anlaşma sağlandığını açıkladı ve bu durum ticari bir anlaşmazlıktan doğan sorundur dedi. Sansür olarak değerlendirilmemeli diye de ekledi.
İnternet üzerinden müzik dinleyenler bayramın ilk günü sosyal müzik paylaşım siteleri MySpace ve Last F M'e girişin engellendiğini fark edince ufak çapta bir şok yaşadı. Bu gelişme YouTube'un ardından yeni bir sansür olayını akıllara getirse de kısa sürede kararın ardında MÜYAP'ın olduğu, sebebinse telif hakları olduğu ortaya çıktı. Kullanıcılarına ücretsiz müzik sağlayan bu siteler Türkiye'deki meslek gruplarına hiçbir telif hakkı ödemediği için mahkeme tarafından kapatıldı.
Biz sadece MySpace ve Last F M'i kapatmadık. Yaklaşık iki bin sekiz yüze yakın siteyi kapattık. Kapatmamızın sebebi de çok net. Bizim ürünlerimiz burada telifsiz kullanılıyor. Bunu böyle bir sansür, yok efendim bir özgürlük alanı falan diye formüle edilmesi bana çok sağlıklı gelmiyor. Çünkü bizim istediğimiz bunların kapanması değil. Bizim içeriğimizden para kazanan bu sitelerin hak sahiplerine haklarını ödemesi.
Forta, MySpace ile bir yıldır sürdürülen müzakere sürecinin sonuçlandığını ve kısa bir süre içinde sitenin açılacağını söyledi.
MySpace sonuçta bizde bir müzakere yürütüyor. Muhtemelen yarın da bir protokol imzalanacak sözleşme için. Onlarla bizim aramızdaki bir ticari anlaşmazlık bu. Ama e, Last F M'in durumu son derece farklı. Bu doğrudan bizim müziklerimizi kullanan, e, izinsiz yayın yapan bir site konumunda.
MySpace'in kapatılma kararı aslında herhangi bir plak şirketiyle çalışmayan bağımsız müzisyenleri olumsuz yönde etkiliyor. Kurunun yanında yaş da yanıyor diyen Forta'ya göre bir sanatçının kendi kaydını istediği gibi kullanma hakkı yok.
Orada çünkü farklı hak grupları var. Nedir bunlar? Plak şirketleri var, aranjörler var, eser sahipleri var, söz yazarları var, besteciler var. Kendinde olmayan bir hakkı kullanıyor. Biraz kurunun yanında yaş da yanıyor gibi bir durum var ama şimdi MySpace bir e, evren, yani bir uzay, internette bir uzay. E, burada siz bütün celebrity content'i, yani meşhur olmuş şarkıcıların content'ini çıkarttığınız zaman o site o kadar rağbet gören bir site olarak da çalışmıyor.
Bir sansürden söz edilemez diyor Bülent Forta ve kısa sürede bu sorunun çözüleceğini söylüyor. MySpace'i geri istiyorum diyorum ben de. Bunu uzun süre söylemiştik. Biz de MySpace'imizi geri istiyoruz dedikten sonra tekrar kampüste çıplak ayaklara dönelim. Birincisi bu kampüs meselesini merak ediyorum. İkincisi e, konuşmamızın başında söylemiştik. Çok uluslu bir film, çok mekanda geçtiğini söylemiştik. Nerelere gittiniz ve oralardaki çalışma koşullarından da söz eder misin lütfen Cansel?
Alp Dağları'na gittik. iki bin beş yüz metre yüksekliğe çıktık. Orada çekimler yaptık. Buradan tabii ki ekip gitti. Orada Fransa'daki ekip vardı. Ee, yüksek prodüksiyon. Ee, Möjev Belediyesi yardım etti tabii ki. İyiydi. Oralar çok keyifliydi. Alp, Alp Dağları'nda çekmek. Tabii hava koşulları var. Bir sürü sıkıntılarımız var. Bunların üstüne geldik. Paris'te çekimler oldu. Hindistan'da, Jaipur'da, Racikistan'da oralarda çekimler oldu. Ee, Hint tanrılarının Hint mitolojik, Hint mitolojisinden hikayeler anlattığımızdan yani böyle bir mekanlara ihtiyacımız vardı. O Hindistan'dan da destek geldi. İşte böyle.
E, bu çekimlerin hangi aşamalarında vardı Ezgi?
Ee, Hindistan hariç
Ezgi,
Hı hı.
geri kalanı da bende vardı.
bütün hikayeyi Ezgi'nin gözünden, Deniz'in gözünden görüyoruz. Ondan yani baştan sonuna kadar bir ana karakter.
Kameramız onun ensesinde ilerliyor bizimle birlikte.
<laughs> Evet, aynen öyle. Onunla beraber yaşıyoruz.
Peki e, Bir yandan da kampüs meselesi var. E, Türkiye'de bir kampüste mi? E, Bilgi Üniversitesi'nde geçiyor hikaye.
Bilgi Üniversitesi'nde kampüste çıplak ayaklar, üç tane, üç kızın hikayesi, daha e, hayat tecrübesi olmayan çıplak ayaklar, daha yürümemiş, e, ayakları yere basmamış e, e, gençlerin hikayesi.
Şunu merak ediyorum. Bunu hem e, Cansel Elçin'le çalışırken hem de senaryoda imzası olan Meltem İnan'la beraber yazdınız bildiğim kadarıyla e, çalışırken. E, siz e, bugünün dilinden, bugünün dünyasından sen ve diğer e, oyuncular e, konuşan, bilen, dolayısıyla kimi zaman senaryodaki diyaloglara müdahale etme ihtiyacı duyan e, anlarınız olmuş olabilir. Hiç böyle şey oldu mu, yoksa senaryoya birebir bağlı kaldınız mı, yoksa ya burayı değiştirelim, burada yani benim karakterim galiba biraz daha şöyle konuşur, böyle durumlar oldu mu?
Her şeyden önce burada bizim Cansel ve Meltem de dahil olmak üzere komple genç bir ekip olmamızın dinamizmi vardı.
Yok, ben onlara yaşlı demedim zaten. Ben kendimi düşündüm herhalde, pardon.
Dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla o tarz bir jenerasyon farkı olmadığı için e, ve e, rahat bir çalışma ortamında uzun uzun yayıda yayıda senaryo üzerine konuşa konuşa çalıştığımız için çok keyifli geçti ve Cansel e, hep şey dedi aslında, tabii ki sıkı bir çalışmadan sonra e, hani senaryo çıkış noktamız olacak, diyalogları siz yazacaksınız dedi.
Hmm.
Bu anlamda da çok rahat bıraktı, rahatsız olduğumuz bir noktada.
Önemli olan ana hikaye ve ne anlatmak istediğiniz önemli. Ben benim hani böyle bir düşüncem vardı bu filmde. Ee, senaryo kendi kendini yazıyor. Yani ve film de kendi kendini çekiyor tabii ki yani.
Elbette. Evet.
Anlatabildim yani bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, bu yüzden e, oyunculardan da hani serbest bırakıyorum. Kamera hareketlerini de yani ona göre e, yönlendiriyorum. Bu, bu yüzden böyle bir e, hem doğal hem de e, bence e, karakterleri en çok tanıyan oyuncudur yani yönetmenden daha çok.
Hı hı.
Ondan onlarla beraber gitmeyi seviyorum.
Ezgi ama benim jenerasyonumda izleyebilecek değil mi filmi? <laughs> Bir sorun yok değil mi?
Aşk olsun.
Bütün jenerasyonların sonuçta e, ilişki kurabileceği bir film oldu diye de noktalayalım.
Kesinlikle.
Her ikinize de sormak isterim bunu.
Kesinlikle. Yani o yüzden aslında kategori verirken mecburen gençlik filmi diyoruz ve oraya sokuyoruz ama olgun ve evrensel e, bir film oldu.
Hı.
Farklı bir bakış açısı veriyor. O yüzden herkesin bir şey yakalayabileceğini düşünüyorum ben.
iki Ekim'de vizyona girecek. iki Ekim'den itibaren sinema salonları bu filmle e, özellikle kendi kuşağını ama bütün sinema severleri bekleyecek. Bunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Ezgi Asaroğlu çok teşekkür ederiz ve Cansel Elçin hem ellerine sağlık hem de çok teşekkür ederiz Gece Gündüz'e konuk olduğunuz için dedikten sonra Türker İnanoğlu Maslak Show Center'dan yayınımızın sonuna geldik ama e, Jay Leno'yla veda ediyoruz elbette.
Teşekkür ederim.
Jay Leno pazartesiden cumaya her gece yirmi ikideki sinema kuşağının ardından saat yirmi dörtte taze taze C N B C'de oluyor. Gece Gündüz'den bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeni programı The Jay Leno Show ile adından övgüyle söz ettiren Jay Leno, her gece yirmi ikideki sinema kuşağının ardından Amerika'daki yayınının üzerinden yirmi dört saat bile geçmeden C N B C E ekranında izleyiciyle buluşuyor.
Law enforcement agencies all across the country because Al Qaeda.
Orijinal sesiyle altyazılı olarak yayınlanan The Jay Leno Show, hafta içi her gece birbirinden ünlü konuklarıyla izleyenlere keyifli dakikalar yaşatıyor.
And I want you to answer honestly. Remember, you are under oath. Pee Wee Herman!
Jay Leno'nun bu geceki konuğu kurgu bir karakter olan Pee Wee Herman. Paul Reubens'in canlandırdığı karakter doksanlı yıllarda popülerliğinin zirvesine çıkmış ve pek çok komedi skecine konu olmuştu. Jay Leno'nun on soru sorduğu bölümün konuğuysa güzel komedyen Amy Poehler.
Which actor named Will would you rather have a love scene with in a movie? Will Ferrell, your husband Will Arnett, William Shatner, or Will I?